Arkadaşlar ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte dört tane mega kutu açacağız. Pardon pardon. Pardon. Ve hep doğru yanlış söyledim zaten. dört tane büyük kutu açacağız arkadaşlar. Belki karakter çıkabilir. Belki efsanevilerden bir tanesi çıkabilir. İnşallah çıkabilir. Dua ediyorum. Abi şu çıkmasın. Su, su, sport çıkmasın. Evet gelmiş oyuna. Şunu Piper yani Pam iyidir yani. Pam iyi olur. Tara. Tara yok. Max'den çöp. mister P. Zaten insanları söylemiyorum. Kuru en yani. Benim. Bu arada emsi aldım. Öğrenci emsi de aldım. Ayıyım ben. Ya şu tavşan peyniri ben çok seviyorum ya. Keşke ben olsa. Evet. Kutularımızı açmaya başlayalım. Allah. Bismillah. Ben şimdi bir görev yapacağım. Evet. Onları olsun bir yapacağım. Hatta para yapıyorum. E, geliyorum. Hadi oğlum hadi. Kuramı ver. Kuramı ver. Kuramı ver. Ya senin Allah belanı versin. Allah Allah. Pam! Pam! Pam geldi arkadaşlar. Pam. Evet Pam. Tamam Pam de güzeldi. Tamam. Oha sekiz tane verdim. Ya çıka çıka Pam mi çıktı? Pam. Çıka çıka Pam çıktı arkadaşlar. Başka hiçbir şey çıkmadı ya. Karakterleri yükselt. Bir yağ yaptım zaten. Kol. Oha. dört yüz seksen lan. Neyse biz şu pembe oynayalım bir.
Evet. Pam. Ağzınıza kırarım fight. Allah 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 Allah. Oğlum çok güzelmiş lan. Allah. Allah. Sakin. Sakin kardeşim. Sakin ol bir sakin. Namaz vurdum. Ama çok vurdum. Az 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 az. Oluyor bence Pam çok iyi. Pam gücü. Allah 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 Allah. Çıldırmış ben. Gel gel oğlum gel. Can basarım. Can basarım. Hangi ultimde oldular? Sensin ya. yüz ellilik. yüz elliye kime versem? Abi çıka çıka Pam mi çıktı yani? Ben ben gizemli bekliyordum. Çıka çıka destan çıktı. Puh. Allah belanı versin Supercell. Puh. Ya o kadarcık biriktiriyorsun. Hiçbir şey mi vermiyorsun? Puh. Vere vere Pam çıktı bana. Mega Crow bakın. Bin kupa. Fatih ne yapıyorsun? Hatta atacağım lan seni. Sen nasıl şey yaparsın ya? Pil lan seni. Pem. Adamın Spike'ı var lan. Küfür edeceğim, yemin ederim küfür edeceğim şimdi ya.
En çok kupulu muyum? Karakterim Daryl. Dostlar.
Flower power!
Oh, Rosa ve
¡Vámonos! El primo is here.
Nita.
My tools ain't for fools.
Gel oğlum gel. Gel, bok var bak. Bak bok var. Bok var bok. Gel. Bak bok.
You ain't pay for this.
Gel.
Come on, we can do this.
Gel. Sen tabii ki
Who's your
Bakın. Ben şu çok girmiş ben beş şimdi de benim purple olma.
You got wrapped.
Çok çok Bok
Wham bam, here comes Pam.
Tamam, çok güzel. Hadi. Küfür edeceğim. Yemin ederim küfür edeceğim. Neden? Ben bu karakteri var. O yirmi beş tane olmuş lan. Oğlum tavşan pedi mi geliyor? O tavşan pediyi alırım ya.
I like trees.
Senin ben aldım.
Senin
Hello.
Sport oğlum. Sport sıkıyordun mu? Yürü git. Pis savaşçı. Peki güzel savaşçı. Daha savaşçı. Bir tane güzel bir var zaten.
Time to rest.
Bunu sevmediğim. Mortis ya. Bunu diyebilmişim. En sevmediğim savaşçıyı söyle. Söylemeyeceğim. En sevmediğim savaşçı efsanelerden sendin.
Sandstorm!
Aslında sesi güzel değil. Ben sesi.
For the win.
Doing.
Nap time.
That time.
For the win.
Doing.
Sandstorm!
Sandstorm. Spike'ın neden sesi yok? Arkadaşlar galiba Spike'a hiç ses gelmeyecek. Yani Supercell öyle diyecek. Ben YouTube'dan duydum. Siz nereden duydunuz?
I smell a rat!
It's one night. Anasını hiç söyleyemiyorum lan kurabu.
Don't mess with my crew!
Nasıl makro?
Sleeping with the fishes.
Balıklarla uyumak.
Sleeping with the fishes.
Bu bir bu şişki Türkçesi balıklarla uyumak, yatmak.
Let's settle this beef.
This time please.
I always get my mock.
I understand my mind. Ah.
Sleeping with the fishes.
Fishing bana fishing.
Sleeping with the fishes.
Kokoreç.
I always get my mock. Let's settle this beef. Sleeping with the fishes. Don't mess with my crew.
Lan kokoreç de artık kokoreç.
Don't mess with my crew. Let's settle this beef. Sleeping with the fishes. Don't mess with my crew. Yeah! Sneaky time!
Sneaky time. Leon'u da çok severim ben. Sneaky time.
My tools ain't for fools.
Matoha. Evet arkadaşlar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugün videomuz bitmiştir. Daha fazla abone olmayı, like olmak istiyorsanız aşağıdan like ve üst, üstte abone olun. Hadi bay bay.